Meryem'in mutfağından hepinize merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. 2020'nin Ramazan ayındayız. Rabbim herkesin orucunu kabul etsin. Ramazan ayında en çok sofralarımızda bulundurduğumuz mercimek çorbası tarifi vereceğim size. Dilerseniz yapım işlemine geçelim. 3 su bardağı kırmızı mercimeğimizi kasemize ilave edelim. Yarım su bardağından biraz daha az pirincimizi ilave edelim. 1 adet küp küp doğranmış patatesimizi ilave edelim. Güzelce yıkayalım. Yıkamış olduğumuz mercimeğimizi ben derin bir tencere tercih ettim. Siz isterseniz düdüklü tencerede tercih edebilirsiniz. Mercimeğimizin üzerine 1 adet küp küp doğranmış havucumuzu ilave edelim. 1,5 litre kaynamış sıcak suyumuzu ilave edelim. Kaynamaya bırakalım. Kaynamış olan çorbamızın üzerinde böyle beyaz şeyler oluşuyor. Onları dilersek kaldırabiliriz. 1 adet tavuk bulyon ilave edelim içerisine kaynadığı sırada. Tekrardan kaynamaya bırakalım. Pişmiş olan çorbamızın üzerine 1 tatlı kaşığı kadar kimyon ilave edelim. Yeteri miktarda tuzunu ilave edelim. Yaklaşık 8-9 dakika kadar el çırpıcıyla güzelce çırpalım. Tavamıza 1 yemek kaşığı kadar tereyağı veya margarin ilave edelim. Margarinimizi güzelce eritelim. Eriyen margarinimizi çorbamıza ilave edelim. Tekrardan karıştırıp 1-2 dakika daha kaynatabiliriz. Mercimek çorbamız servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.